Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzelliğin yapımını paylaşmak istiyorum. Önlü arkalı her iki tarafında rahatlıkla kullanabileceğiniz, yapımı da bir o kadar kolay bir çalışma, bir model arkadaşlar. Bebek battaniyelerden hırkalara, bütün örgülerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunda kullandığım ip Pretty Baby'nin bir ipi, Pollyanna'nın, diğerinde ise Himalaya'nın şu şekilde bir ipini kullanacağım arkadaşlar. Tığım şöyle 4 milim. Tabii ki de bu Himalaya için bir tığ numarası arkadaşlarım. Bunda ise 3 milim tığ kullandım. Şöyle ne yapacaksak onun boyutunda zincirler çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle biraz gevşek gevşek zincirler çekiyoruz. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane fazladan zincir çektim arkadaşlar. Üzerine alıyorum. Bu tuttuğum yerden bir tanesini atlayıp ikincisinin içerisine giriş yapıyorum. Bu şekilde ve bir tane şu şekilde çekiyorum. Bunlar kalıyor arkadaşlar. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Hemen yanına bakın, bunu buradan almıştım. Şimdi ise buradan alıyorum. Ve onu da bir tane çekiyorum bu şekilde. Ve daha sonra hepsini birlikte topluyorum arkadaşlarım bu şekilde. Sonra üzerine alıyorum arkadaşlar. Ve arkadan şu şekilde tığımı geçirip şurada atlamış olduğum, bırakmış olduğum zincirin içerisinden giriş yapıyorum. Şu şekilde çıkartıyorum ve buraya bir tane bu şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın hemen başlamış olduk modele. Tekrar üzerine aldım. Buradan yine şeyi yapmak için, arkadaki yerimi almak için bakın bunu atlıyorum. Buraya giriş yapıyorum. Yani bir tanesini atlamış oluyorum. Hemen şu şekilde aldım. Tekrar bir tane daha aynı yanındaki yerden giriş yaptım zincirimin ve üçünü birlikte topladım. Tekrar üzerine alıyorum. Atlamış olduğum bu zincirin içerisine bu şekilde giriş yapıyorum. Çıkartıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar devam ediyor bu şekilde model arkadaşlar.
Sona geldiğimizde aynı yerden bir tane daha bu şekilde ilmek çıkartıp buraya bir ikili trabzan yapıyorum arkadaşlarım. Ve bakın bu şekilde arkası, bu şekilde ön tarafı oldu. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Ve bu defa arkadaşlarım üzerine alıyorum yine. Bakın şuralardan giriş yapıyorum. Hemen oradan giriş yaptım, aldım. Tekrar üzerine alıp aynı yere bir daha giriş yapıyorum. Tekrar bu şekilde yaptıktan sonra hepsini birlikte çekiyorum. Üzerine aldım. İlkinin içerisinden bakın tam buradan giriş yapıyorum ve buraya ikili trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Üzerine alıyorum, tekrar devam ediyorum. Şuradan giriş yapıyorum. Tam o dönme yeri arkadaşlarım. Şimdi göstereyim ben sizlere. Bu şekilde bakın şuraya bir üsttekini yapacağız. Şu boşluğa da bunu ikili trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi sona geldik bakın. Sonda yine üzerine aldım ve kenardaki zincirlerimin içerisine, ilk sıradaki zincirlerimin içerisine giriş yaptım ve bu şekilde bitirmiş oluyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Geri dönüyorum. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Yine bakın aldım, içerisinden çıkarttım. İkili trabzanın birincisini yaptım, bıraktım tığımda. Tekrar diğerini aynı şekilde hepsini birlikte çektim, üzerine aldım ve buradan bakın bu şekilde giriş yapıyorum ve topluyorum.
Sona geldiğimizde yine bakın burada yerimiz var, zincir çekmiştik. Onun içerisine giriş yapıp oraya da bir ikili trabzanla bağlıyorum arkadaşlar. Tekrar 1 2 3 zincir çekip geri dönüyoruz ve bu işlemi aynı şekilde hiçbir değişiklik yapmadan devam ettiriyoruz ve işte örgümüz bu kadar kolay bir şekilde arkadaşlarım ve görünümü de bakın çok güzel ve hoş duruyor. Dilediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle atkı yapımında, şal yapımında arkadaşlarım çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü önlü arkalı aynı yapıya sahip, aynı görünüme sahip. Şöyle hemen kendinize hırkalarda çok güzel olur. Böyle uzun uzun hırkalarda da kullanabileceğiniz bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de sevmiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Demeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.